Merhaba arkadaşlar. Bir türlü iş bulamıyorum, işe giremiyorum, iş istiyorum veya tayinimi istiyorum diyen arkadaşlar için bir tertip vereceğim. Bunun için defne yaprağı ve tarçına ihtiyacınız var. Arkadaşlar bu otuz gün süreyle yapılacak. Yani otuz gün boyunca her gün bir kere yapılacak. Elimize bir tane defne yaprağı alıyoruz. Arkasına tayin mi istiyorsun? Ne tayin istiyorsan onu yazıyorsun. Veya iş istiyorsan iş yazıyorsun. Arkadaşlar bu tarçınla bu defne yaprağının üzerine yüz doksan altı kere ya vacit diyorsun. Arkasından dört yüz seksen dokuz kere ya fettah diyorsun. Dedikten sonra bu tarçınla defne yaprağını ocağın üzerinde yakıyorsun. Her gün buna devam ediyorsun. Yani otuz gün boyunca bu işleme devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu kalan, e, külleri de lütfen bir çiçeğin dibine gömün. Bütün hayrın olsun.